Pull up in the H1 with my day ones. Now's the time to say something if you wanna say something. Swing 'em on them, make their face long.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu ay gelecek bütün tarihler belli oldu. Gelen sandıklar belli oldu. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Bizi takip etmeye devam edin. Her zaman önden bir ay önceden size neler gelecek, neler bitecek hepsini tek tek söyleyeceğiz arkadaşlar. İlk gelecek olan sandığımız gelmeden önce arkadaşlar tabii ki bizi takip edip abone olursanız çok çok seviniriz. Like atıp videonun altına da ID'nizi yazmayı unutmayın. Her pazar günü Nimo TV'de canlı yayında çekilişlerimiz var. Artı bir yandan TikTok'a da girmeye başladık arkadaşlar. Öpüyorum, sizi bekliyorum. Sizi bekliyorum. Ayın 5'inde arkadaşlar askeri sandık geliyor. Askeri sandıkta neler var, neler geliyor hemen inceliyoruz. Güzel bir kostüm bizi bekliyor ilk önce. Değişik. Aynen. Hemen bakıyoruz arkadaşlar neler geliyormuş. Evet. Askeri sandık gelecek ayın 5'inde. Ayın 9'unda da arkadaşlar platinyum sandık geliyor. Güzel bir setimiz var. İnceliyoruz. Emojisi var mı? Yok. Emojisiz. Evet, ayın 13'ünde de M762 geliştirilebilir. Sıkılmamanız için hızlı video yaptık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen ne gelecekleri görün. Bizi mutlu edin. Biz de sizi mutlu edelim diyelim. Geçelim. Güzel firavunlardan esinlenmişler sanırım. Mısır'dan. Mısır piramitlerine altın işlemeleri falan filan. Bence çok çok güzel. Öldürme mesajı, en son final şeyi çok hoş olmuş. Ayın 18'inde yeniden arkadaşlar yeni sezona geçiş yapacağız. Yeni sezonun kostümleri belliydi. Bir önceki videomuzda anlatmıştım zaten M4 sezonunu. Hızlı bir şekilde ayın 18'inde geleceğini söylüyorum. Bu araba skin'i bedava arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum ve ben buna bayıldım. Tenteli araba ve bende yok. Bu da 30. seviyedeki dansımız. Böyle elektrikler çıkıyor. Çok hoş bir dans figürü olmuş. Ve arkadaşlar ayın 22'sinde Cadılar Bayramı olması gerekiyor. Yanlış bilmiyorsam bununla ilgili tekrardan premium sandığa gelecek olan elbiseler var. Çok hoş. Ben bunu da kesinlikle kutu açılımı yapacağım arkadaşlar. Biriktiriyorum parçacıkları. İnşallah bunlardan bir tanesini çıkaracağız diyorum. Hep beraber bunu paylaşacağım sizinle zaten. Klasik sandıktan da yükleniyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz her zamanki gibi. İnşallah bunu açıklayacağım. Ve son olarak arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Çok çok güzel şeyler bizi bekliyor. 25'inde gelecek olan Evet. Bu Cadılar Bayramı herhalde. Ya o Cadılar Bayramı ile alakalı yine premium sandıkta yeni şeyler ekliyorlar. Bu da çok hoş olmuş bence. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Ve ayın 27'sinde tabii ki geliştirebilir silahımız var. Bununla ilgili de bilgileri vermiştim daha önce. Tarihi belli oldu. Ayın 27'si. Onu da söylemek istiyorum ve ayın birinde, yani önümüzdeki bu ayın biri değil, önümüzdeki ayın birinde resmen Need for Speed Underground'ı yaşayacağız arkadaşlar. Bu arabalar geliyor. Bu araba 2 kişilik ve 4 kişilik olmak üzere geliyor. Ben bundan bahsetmiştim size. Fragmanında mükemmel yapmışlar. Çok harika bir araba. Yani almaya da gücümüz yeter mi bilmiyorum ama bunun bir 50 binlik UC şart bunun için. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar videomuzu. Çok çok teşekkür ediyorum bizi zaman ayırdığınız için. İnşallah arkadaşlar ilerleyen zamanlarda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.